Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, astroloji kanalına hoş geldiniz. Neptün'ün retro hareketiyle balık burcuna geçişini konuşacağız. iki bin on ikiden bu yana Neptün balık burcundaydı ve e, sizi aşk ilişkileriniz, romantizm, çocuklar, yaratıcı projeler, hatta keyiften alma biçiminizi etkileyen alandaydı. on üç yıldır bu alanlarla ilgili sisli, puslu, bazen büyüleyici ama çoğu zaman belirsizliklerle dolu bir yolculuk geçirdiniz. Bazen büyük bir aşk yaşadınız, işte bu dediğiniz o aşk sonra gerçeklerle hayal kırıklığı yarattı. Bazen bir ilişki sizi bulutların üzerine çıkardı ama sonu bir sis perdesiyle kapandı. Çocuk sahibi olma, çocuklarla ilgili meselelerde belirsizlikler, ertelemeler, çözülmeyen konular gündeme geldi. Yaratıcılıkta ise bazen ilham geldikçe coştunuz ama aynı zamanda enerjiniz dağıldı. Şimdi Neptün burada size aslında şunu öğretti. Gerçek mutluluk sisli hayallerle değil, içten gelen yaratıcılıkta ve samimi bağlarda saklı. Neptün iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi beşin baharında Koç burcuna geçti ve şimdi yirmi iki Ekim'de retro yaparak Balık burcuna geri dönüyor. Bu son dönüş sevgili dostlarım. Aşk ve yaratıcılık alanlarında son bir kez sisleri dağıtmak için, size yük olan hayalleri temizlemek için aslında dönüyor. Bu dönemde geçmişten gelen bir aşk yeniden gündeme gelebilir. Belki yıllardır önce kalbinizi çalan biri size döner. Belki de onunla ilgili bir haber alırsınız. İlk başta kalbiniz hızlanır, acaba yeniden mi diye düşünürsünüz ama sonra fark edersiniz ki aslında o aşk artık aynı değil. Yaratıcılık alanında benzer bir durum yaşanabilir bu arada. Belki yıllardır, e, yani yıllar önce yarım bıraktığınız bir e, sanat projesi var, e, müzik projesi var, yazı projesi var ya da hayal ettiğiniz bir şey, biri yeniden karşınıza çıkabilir. Siz önceden heveslenirsiniz böyle e, bu konularla ilgili ama sonra anlarsınız ki proje artık eskisi gibi değil. Yani tamamlanması ya da bırakılması gerekiyor. Eskiden duyduğunuz heyecan artık aynı şekilde geçerli değil. Ne bir insan için ne eski hayaliniz için. Eskiden olsaydı sizi gerçekten farklı yerlere sürükleyebilirdi, farklı hayallere, farklı heyecanlara, farklı tutkulara ama artık öyle bir şey yok. Çocuklarla ilgili konularda e, eski meseleler yeniden gündeme gelebilir. Belki ertelediğiniz bir karar tekrar masaya yatırılır. Çocuk sahibi olmak istiyordunuz, ötelemiştiniz, şimdi tekrar konuşmak. Çocukların velayeti için konuşmak, çocukların geleceği için konuşmak, çocukların meslek seçimi için konuşmak, çocuklara bir ev vermek gibi gibi gibi.
Şimdi diyelim ki örnek verecek olursam, örneklendirecek olursam bu anlattıklarımı, e, geçmiş yıllarda hayatınıza biri girdi. Bir yedi sekiz sene önce olsun. Çok romantikti, sizle ilgili hayaller kurdurdu. E, böyle onunla birlikteyken adeta başka bir dünyaya gidiyordunuz. Siz zaten akrep olarak duygularınızda yoğunsunuz. Onunla birlikteyken bu yoğunluk daha da arttı. Ve bu ilişki size çok ilham verdiğini ve sizi büyüttüğünü düşündünüz. Ama zaman geçtikçe fark ettiniz ki onun ayakları yere basmıyor. Hayalleri var, vaatleri var ama hiçbir şekilde gerçekleşmiyor. Siz her şeyi ciddiye alırken o hayatı daha akışına bırakıyor. İşte ilk başta bu size cazip gelse de sonunda sizin için yorucu oldu. Ve en sonunda da yollarınızı ayırma kararı aldınız. Aradan yıllar geçti, siz onu unutmadınız. Bir yanınızda hep acaba ne yapıyor diye bir soru işareti vardı. Şimdi yirmi iki, yirmi iki Ekim itibariyle Neptün retro yaptığında, Balık burcuna döndüğünde o eski aşk yeniden gündeme gelebilir. Belki bir mesaj gelir, belki ortak arkadaşınızdan onunla ilgili bir haber alırsınız. İçinizde bir şey kıpırdar, acaba yeniden olur mu dersiniz. Ama bu kez her şey çok farklı olacak. Çünkü siz geçmiş yıllardaki işte yedi sekiz sene önceki siz değilsiniz. Aşk size çok şey öğretti, çok dönüştünüz. Artık onun hayalleriyle değil, kendi gerçeklerinizle ilerlemek istediğinizi fark edeceksiniz. O kişi sizi e, kendinizi eskisi gibi hissettirmeyecek, aynı duyguları vermeyecek. Yani size geri gelse bile içinizde artık e, aynı şeylerin aynı hissiyatla yaşanamayacağını fark ediyor olacaksınız. Bu senaryo tabii ki sizin hayatınızda birebir ol-, olmayabilir. Hani siz de kendi hayatınıza göre böyle örnek olması açısından anlattım aslında. Ama bu retro döneminde siz de benzer deneyimler yaşayabilirsiniz. Bir aşk hikayesi yeniden gündeme gelebilir ama onunla artık uygun olmadığını görebilirsiniz. Yaratıcı bir proje tekrar karşınıza çıkabilir ama tamamlam- tamamlayıp sonlandırmanız ya da tamamen bırakmanız gerektiğini fark edersiniz. Çocuklarla da ilgili bir karar olabilir. Daha önce ertelediğiniz e, şekilde tekrar karşınıza çıkabilir. Ama bu kez duygularınız daha net olacak. Retro aslında size şunun anlamanızı istiyor. Hayallerinizde kaybolmamanızı, gerçekleri görmenizi ama aynı zamanda hayalinizi de birçok şekilde gerçekleştirebileceğinizi gösteriyor. Ee, bunun için kendinize alan, alan ayırmanız gerektiğini gösteriyor. Ve aralığın ortası itibariyle Neptün durağanlaşıp düz hareketine geçecek. E, retro boyunca yaşadığınız bütün belirsizliklerde artık netleşme olacak. O eski aşkın size sadece bir ders olduğunu anlayacaksınız. O yarım kalmış projeyi tamamlayıp kapatsanız ya da tamamen bırakacaksınız ve aslında bunun sizde bir yük olduğunu fark edeceksiniz. Çocuklarla ilgili konularda da daha sağlıklı bir bakış açısına ulaşacaksınız. Artık sis perdesi olmayacak, neyin gerçek olduğunu, neyin hayal olduğunu net bir şekilde göreceksiniz.
Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu dönem sizin için bir özgürleşme süresi. E, iki bin on ikiden beri aşk hayatınızda ve yaratıcılığınızda yaşadığınız sisli, belirsiz, idealize edilmiş durumlar artık netleşiyor olacak. Siz bir dönemin sonuna geliyorsunuz ve o hayali aşk e, artık size ders olacak şekilde, yani o belirsiz projeler artık tamamlanacak şekilde gelişecek. Siz e, kendiniz gücünüzle, kendi yaratıcılığınızla, kendi gerçek bağlarınızla ilerlemenin keyfini süreceksiniz. Ve e, iki bin yirmi altıda Şubat ayında Koç burcuna geçtiğinde Neptün, e, sizin bu sefer iş, sağlık, günlük düzenle ilgili alanınıza geçmiş olacak. Bu alanlarla ilgili çok büyük değişimleri başlatacak. Ama oraya geçmeden önce bu retro sayesinde aşk ve yaratıcılık alanındaki sisleri tamamen temizlemeniz gerekiyor. Belirsizlikleri ortadan kaldırmanız gerekiyor. Size yük olan bir aşk hikayesini, bir güvensizliği, bir kişiyi artık bırakmanız gerekiyor. Siz iki bin yirmi altıya girerken kalbiniz daha özgür, zihniniz daha net, hayatınız çok daha yaratıcı olacak. Neptün'ün balık burcuna son dönüşü sizin için aslında aşk ve yaratıcılık alanında büyük bir temizlik çağrısı. Bu süreçte hayali bağlardan özgürleşeceksiniz. Gerçek ilhamı kendi içinizde bulacaksınız. Sizi yıllardır bir hayalin peşinde sürükleyen insanlar, oluşumlar, enerjiler artık netliğe kavuşacak, ya tamamlanacak ya da artık vedalaşılıp hayatınızdan çıkacak. Ve iki bin yirmi altıya girerken artık hayalinizi aşklara değil, gerçek bağlara, boş hayallere değil, kendi yaratıcılığınıza inanarak ilerlediğinizi göreceksiniz. Umarım en verimli şekilde geçirirsiniz sevgili dostlarım bu süreci. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.